Uyarı: Bu videoda artı 18 şiddet içeren görüntüler ve Evil Dead film serisinden bilgiler içeren spoilerlar olabilir.
Ruhunun kokusunu alıyorum. 1981 yılında kariyerinin ilk filmlerinden birisini çeken Sam Raimi, yaşanan onca aksaklığa rağmen bu kadar sevilen, saygı duyulan hatta bir o kadar da tartışmalara konu olacak bir seri ortaya çıkaracağının henüz farkında değildi. Bu öylesine bir filmdi ki meşhur yazar Stephen King'in dahi övgüsünü kazanacak, kan ve vahşet içeren sahneler yüzünden de bazı ülkelerde yıllar yılı sansüre uğratılacaktı. Dönemine göre oldukça yeterli düzeydeki görselliğine rağmen düşük bütçeli bir proje olmasından mıdır bilinmez, bazı set çalışanları ve oyuncular film henüz daha çekim aşamasındayken setten ayrılarak ertelenmesini sağlamıştı. Bu da bir noktada filmin çekim süresini 2 yıl kadar uzatacaktı. Filmin başrolünde yer alan Bruce Campbell en başından sonuna kadar disiplinli bir biçimde rolünü üstlendi. Zaten küçük yaştan beridir arkadaş olan ikiliden Bruce Campbell'ın bu sadakati yıllarca sürecek büyük bir dostluğun temellerini attı. Hatta Sam Raimi'nin meşhur Spider-Man filmlerinde ufak da olsa hep bir rolü oldu. Tamam da nedir bu Evil Dead denilen şey? Bizlere ne anlatıyor? Biraz yakından bakalım. Bugünlerde oldukça klişe olarak gözümüze batsa da o dönemlerde böyle bir senaryo nispeten de olsa özgündü demek abartı olmaz diye düşünüyorum. Klişeden kastım bir grup arkadaşın ıssız bir yere tatile gidip sırayla ölmesi durumu. Hikaye özetle ana karakterimiz Ash Williams, kız arkadaşı Linda ve diğerleri çok ucuza kiraladığı bir dağ evinde hafta sonunu geçirmek için yola koyulur. Ne tesadüftür yol boyunca başlarına gelen türlü badireler adeta yapılan yolculuğun çok tehlikeli bir yolculuk olduğunu betimler. Her şeye rağmen eve varan arkadaşlar bir müddet sonra akşam yemeğini yemek için masaya oturur. İşlerin sarpa sardığı yer de tam olarak burasıdır. Evin altındaki mahzenin kapağı birdenbire kendiliğinden açılır. İnsan korktuğu şeyin içerisine sürüklenir deyimini kanlı canlı olarak gördüğümüz bu sahnelerde grubun haşin erkekleri Ash ve Scotty mahzene iner. Kısa bir sürenin ardından buldukları ürkünç bir kitap ve ses cihazıyla da geri döner. Yeniden yukarı gelen haşin erkekler ses cihazındaki banda alınmış bir kaydı dinlemeye başlar. Bahsi geçen bu kayıtta korkunç iblislerden bahsedilmektedir. Hatta öyledir ki kaydın dinlenmesi ve öncesinden de kitabın açılması söz konusu iblislerin uyanmasını sağlar. Akabinde olaylar başlar. Tıpkı videonun başında söylediğim üzere bir kişi hariç bütün bir arkadaş grubu sırayla ölür. Peki ürkünç bir kitap olarak bahsettiğim bu Necronomicon nedir? İçinde yazan şeyler bizlere neyi anlatır?
Hakkında yüzlerce söylenti ve komplo teorisi bulunan Necronomicon kitabı resmi kayıtlara göre hiçbir zaman var olmamıştır. Piyasada birçok kopyasını bulmak şu günlerde mümkün de olsa bunların orijinal versiyonu olmadığı iddia edilir. Yaygın bir görüşe göre orijinal versiyonunun Vatikan'da gizlendiği de söylenir, İngiltere'de bir müzede saklandığı da. Ancak dediğim üzere bu şeylerin hiçbiri resmi kayıtlarda geçmez. Necronomicon'ın günümüze kadar ulaşan popülerliği hiç şüphesiz korku yazarı Howard Phillips Lovecraft'ın sayesinde olmuştur. Bu kitap Lovecraft'ın öykülerinde Cthulhu mitini desteklemek için uydurduğu kurmaca bir eser olarak karşımıza çıkar. Buna göre Necronomicon'ı yazan yine Lovecraft'ın uydurduğu kurgusal bir karakter olan Deli Arap Abdül el Hazret'tir. El-Hazret milattan sonra 8. yüzyılda Yemen'de yaşamış olan Babil'in harabeleri ve Memphis'in yeraltı gizemlerini araştıran bir gezgin olarak betimlenir. Sonu çok feci bir şekilde olmuştur. Bir söyleme göre gözle görülmeyen mahluklar tarafından güpegündüz paramparça edilmiş, bir söyleme göre ise öğrendiği büyüler yüzünden işkencelere maruz kalmış, gözleri oyulmuş, dili kesilmiş ve acılar içinde idam edilmiştir. Videomuzun konusu Evil Dead serisine de ilham olan Necronomicon, serinin ilk filminde fazla bir detaya sahip olmasa da devam filmlerinde bir arka plana sahip denilebilir. İkinci filmin başlarında Necronomicon Ex Mortis veya Book of Dead, dilimizdeki haliyle Ölüler Kitabı olarak adı geçer ve çok çok öncesinde denizlerin kan ile köpürdüğü zamanlarda karanlık varlıklar tarafından yazıldığı anlatılır. Hatta kitabın yazımında kullanılan mürekkebin de bizzat bu kan olduğu söylenir. Milattan sonra 1300'lerde kaybolan bu kitabın öyküsü birazdan bahsedeceğim serinin son filmi Army of Darkness'ta da işlenecektir. Necronomicon Evil Dead'in temel yapı taşı olduğu için 2015 yılında Ash vs. Evil Dead dizisinde de kendisini gösterir. Buradaki hikaye de kısmen de olsa filmlere sadık kalmış, kitabın karanlık varlıklar tarafından yazıldığını söylemiştir. Sadece kitabın cildinin insan derisinden yapıldığı, içinde yazılanlarınsa yine insan kanından olduğu eklenmiştir. Konumuza devam edersek, İlk film muazzam bir başarıya sahip olmasına rağmen devam filmi tam tamına 6 yıl sonra 1987 senesinde beyaz perdedeki yerini bulur. Hikayesi ilk filmle neredeyse aynıdır fakat bir nevi reboot edermişçesine yeniden uyarlanır. Bu kez dağ evine gelen 5 arkadaş değil, sadece Ash ve kız arkadaşıdır. Sanırım bir sonraki devam filmi Army of Darkness'la tamamen bağlantılı olduğundan böyle bir değişiklik yapılmış. Öte yandan ilk filmde ses kayıtlarını dinlediğimiz gizemli sesin sahibi, hatta kızı da bu filmde yer alacak, sonradan eklenecek diğer karakterler de ayrı bir hava katacaktır.
Fakat devam filmlerinde, özellikle de 3. film Army of Darkness'ta filmin korku gerilim unsurlarını korku komediye bıraktığını görürüz. Hatta yıllar sonra dizi olarak yeniden ekranlara gelen, şu anda Netflix'te de izlenebilen Ash vs. Evil Dead dizisinin temellerinin de bir noktada burada atıldığını söyleyebiliriz. Korku ve komediyi aynı çizgide anlatmaya çalışan bu film 3. ve son kurşununu da ikinci filmden 5 yıl sonra 1992 senesinde Army of Darkness olarak atar. Necronomicon bölümünde anlattığım milattan sonra 1300'lü yıllarda geçen Orta Çağ vandallıklarını sıklıkla gördüğümüz bir filmdir. İkinci filmin sonunda uzay zamanda açılan boşluk yüzünden karakterimiz bu zamana geçmiş, o dönemin insanları nazarında bir kurtarıcı olarak betimlenmiştir. Ancak tuhaf olan filmin yanılmıyorsam alternatif olan sonu. Ash her şey sona erdikten sonra kendi zamanına dönmek için bir çeşit iksir yudumlar. İçtiği bu iksir sayesinde yüzlerce yıl uyuyacak ve en nihayetinde kendi zaman dilimine dönecektir. Fakat bu iksirden sadece 6 yudum içmesi gerekir. Tuhaf olan, hatta bir yerde de komik olan kısım Ash'in iksiri yudumlarken şaşırmasıdır. Ash 6 yudumdan fazlasını içer ve kendi zamanı yerine bambaşka bir yerde gözlerini açar.
Oh God! No! No! I slept too long!
Takvim yaprakları 2013 yılını gösterdiğinde izlediğiniz en korkunç film başlığıyla yeni bir Evil Dead filmi daha piyasaya sürülür. Bu kez serinin ikonik karakteri Ash Williams'ı sadece jenerik sonrasında ufak bir sahnede görürüz ama kendisi bizzat yapımcı olarak Sam Raimi ile birlikte arka plandaki yerini almıştır. Serinin devam filmlerindeki komedi unsuru çıkarılmış, tamamen saf korku üzerine yoğunlaşılmıştır. Birkaç değişiklik haricinde hikaye ve hikaye işleyişi olarak temel düzeyde ilk filmi baz alır. Peki izlediğimiz en korkunç film midir? Bunun cevabını yaklaşık 20 yıl önce sorsaydınız belki evet diyebilirdim ama yaş artık 32. Bu ve bunun gibi yeniden yapım işleri çoğu zaman ön yargılara gebe olsa da şahsım adına konuşmak gerekirse 2013 senesinde çıkan Evil Dead filmi kötü bir film değildi. Elbette filmin kampanyası içerisinde gayet iddialı bir cümleyi barındırıyordu. İzlediğimiz en korkunç film olmayabilirdi ama dediğim gibi kötü de değildi diyerek biraz da şu meşhur diziden bahsedelim.
Yeah, looking good. Looking sweet. Uh-huh.
2015 yılında Ash vs. Evil Dead adında tam 3 yıl sürecek yeni bir proje başlatılır. Serinin ikonik karakteri Ash, projenin isminden de anlaşılacağı üzere başroldür. Hatta yine yapımcıların arasında isminin yazıldığını görürüz. Yönetmen koltuğunda Sam Raimi abimiz yer almaktadır ve hikayesi dağ evinde geçen olayların tam tamına 30 yıl sonrasını konu alır. Ash bir yandan orta yaş krizleriyle baş etmekle uğraşıyor, bir yandan da hayatta kalabilmek için sigortalı bir işte çalışıyordur.
Günlerden bir gün kadının biriyle kafayı bulup Necronomicon sayfalarını kurcalar ve öncesinde hapsettiği iblisleri yeniden serbest bırakır. Ash vs. Evil Dead ülkemizde fazla ilgi görmese de güzel bir dizidir. Tıpkı diğer filmler gibi kan ve vahşet unsurları zirvedir ama bir o kadar da mizah barındırır. İzlemeyen varsa tavsiye ederim. Nedense Bruce Campbell bana her zaman komik gelen, sempati duyduğum bir aktördü. Bu dizide de bunu sıklıkla görüyoruz. Velhasıl toplamda 4 adet sinema filmine baktığımızda açıkçası bu seriyi izleyen çoğunluğun düşündüğü gibi benim için de serinin en iyisi ilk film. İlklerin havası başka olduğundan mı yoksa korkunun daha baskın olduğundan mı açıkçası bilmiyorum ama ilk film başka bir güzel. Sanırım en mantıklı açıklaması çocukluğumda gizli. O zaman çocukluğuma doğru çok kısa bir yolculuğa çıkalım. Her insanın çocukluk yıllarında unutamadığı, hatta hiçbir zaman aklından çıkmayan bazı anıları vardır. Özellikle korku teması içeren şeyler, örneğin bir kitap, bir oyun veya bir film, aradan geçen onca yıla rağmen sanki günü geldiğinde kendisini açığa çıkarmak için bir yerde öylece durur ve zamanı geldiğinde aniden ortaya çıkar. Hani bir söz var ya, çocukluğumun korku dolabı diye. İşte benim de bahsi geçen dolaplarımdan birisi Evil Dead arkadaşlar. Evil Dead serisini benim nazarımda özel yapan şey muhtemelen müsait olmayan yaşlarda gördüğüm görüntüler yüzünden. Dönemine ve bütçesine göre yenilikçi makyajı ve bu makyajın hala korkutucu olabilmesi, en azından benim için, sizi bilmiyorum ama bu görüntüler beni her zaman rahatsız etmiştir. Kısaca görsel mefhumu vakti zamanında beni derinden sarsan bir şeydi ve etkileri, belki de travması hala üzerimde bir gömlek gibi durur.
Jack of clubs! Why have you disturbed our sleep?
90'lı yıllarda video kaset olarak izlediğim bu filmin, evet eskiden filmleri böyle şeylerden izlerdik. Video kaset olarak izlediğim bu filmin korkunçluğuna görüntü ve ses kalitesinin kötü olması, televizyonun tüplü olması, hatta şimdiki ekranlara göre küçücük olması gölge düşüremedi. Aradan geçen onca yıla rağmen Evil Dead serisi, özellikle de ilk film, içerdiği bazı sahneler yüzünden söylediğim gibi beni hala rahatsız edebilen bir yapıya sahip. Elbette hayatımı etkileyecek boyutta şeyler yaşamadım ama yine de o yaşta görmemem gereken şeyleri görmüştüm. Bu sebeple size nacizane bir dost, bir abi tavsiyesi olsun. Yaşınızın tutmadığı şeyleri izlemeyin. Bir film yüzünden hayatınız baştan sona değişmez belki ama zamanında benim de yaşadığım gibi karanlıkta yatamaz, abuk subuk rüyalar görebilirsiniz. Yavaşça videomuzun sonuna doğru gelirken oyunlar hakkında da bir özet geçelim ve sizleri daha çok sıkmayalım.
Günümüz zamanında online oyun denildi mi hiç şüphesiz büyük bir pazar olması durumu inkar edilemez bir gerçek. Hiç şüphesiz oyun yapımcıları da söz konusu bu gerçeği göz ardı etmeyen şirket politikalarıyla yıllar yılı online oyun basmaya devam ediyor. Fakat azınlık da olsa bazı oyuncular çevrim içi oyun oynamaktan ziyade hikaye teması olan, başka bir deyişle bir hikaye anlatma derdi olan oyunlara yönelmiş durumda. Benim de dahil olduğum bu güruh ne yazık ki yıllarca, özellikle de son birkaç senedir oyun dünyasıyla barışık değil. Çünkü dediğim gibi herkes tabiri caizse bir çeşmenin başını tutmuş, insanları nasıl daha çok ekran başında tutarız onun derdinde. Hal böyleyken yeni çıkan bir oyun haberi duyulduğunda sevinmek biraz zor. Dürüst olmak gerek, ülkemizdeki kurun durumu da ortada. Nitekim bir hikaye anlatan oyunlar da çoğunlukla Sony tarafından ortaya çıkıyor. Onlar da bahsi geçen kur yüzünden aklımızda dalga geçen rakamlara endeksi. Kısaca şu günlerde hikayeli bir oyun oynamak zor. Oyunlar ya çok pahalı ya da online. Evet, geçtiğimiz günlerde piyasaya sürülen Evil Dead The Game adlı oyundan bahsediyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum, video boyunca böylesine bir arka plana sahip, geçmişi olan kült bir seriyi anlattım. Ne olurdu şu oyunu da şöyle story mode olarak oynayabilseydik. Gerçi itiraf edeyim, oyunu daha çıkmadan Epic Games'ten ön sipariş ettim çünkü video boyunca söylediğim üzere benim için ayrı bir yeri var. Bu arada oyunun fiyatı 69 TL, darısı diğer oyunların ve oyun dağıtımcılığı yapan platformların başına demeden geçemiyoruz. Evil Dead The Game. Çok kısa özetle gerek oynanış açısından gerekse serinin o atmosferini yansıtması açısından doyurucu. Oynanış hemen hemen World War Z oyunu gibi. Zaten yapımcılar da World War Z'yi yapan abiler. İncelemeler 13. Cuma oyunu gibi olduğunu söylüyor ama beni biliyorsunuz, benim online oyunlarla hem aram yok hem de oynayacak böyle bir vaktim yok maalesef. Aslında benim gibi çomarlar için bir hikaye modu var oyunda, yok değil ama o da biraz challenge mod gibi geldi bana. Yani kısaca oyunun vakti zamanında bende bıraktığı etki hatırına satın aldım, yoksa aranızda sevenler veya sevmeyenler illaki olmuştur. Halbuki bu güzide serinin oyunları da tıpkı filmleri kadar köklü. 2001 senesinde Evil Dead Hail of the King, 2003 senesinde Evil Dead A Fistful a Boomstick, 2005 senesinde Evil Dead Regeneration, hatta 1984 senesinde Commodore 64 için çıkardığı bir oyun ile oyun dünyasına bir göz kırpmışlığı var. Hatta ve hatta Evil Dead serisinin yarattığı bu medya imparatorluğundan çizgi roman piyasası da nasibini almıştır. Senelerdir basılan dergilerde ana karakterimiz Ash Williams kimi zaman Freddy ve Jason'a konuk olmuş, kimi zamansa Barack Obama'yı dahi kurtarmıştır. Benim gibi dinozorların iyi bildiği Duke Nukem ve hala devam eden Doom serisi gibi oyunlara ilham olması, The Walking Dead adlı hemen hemen herkesin bildiği meşhur dizide de bir nevi Easter egg olarak görünmesi de söz konusu. Evil Dead çok geniş bir yelpazeye sahip olan bir seri olmayabilir belki ama yıllar yılı devam eden içerikleriyle gayet köklü bir seridir. Keşke yeni çıkan oyunu da tamamen hikaye odaklı olsaydı ama malumunuz herkese para lazım.
Özellikle de böyle popüler ürünleri pazarlayan firmalara. Son olarak Evil Dead Rise adlı yeni bir filmin de duyurusu yapıldı. Onu da söylemeden geçmeyelim. Yanlışım yoksa Bruce Campbell bu filmde olmayacak ama belli de olmaz diyerek videomuzu bitirelim. Videonun bitimine kadar sabırla geldiğiniz için teşekkürler. Discord, Instagram gibi sosyal medya hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sizlere bir adamdan bahsedeceğim. Bu adam Emir Özdemir. O iyi bir çocuk. Kendisinin bir YouTube kanalı var. Oyunların hikayeleri ve incelemeleri üzerine içerikler oluşturuyor. Birçok oyunun hikayesini yapmasına rağmen en çok izlenen videosu God of War. Kratos onun için ayrı bir yere sahip. Öyle ki bazen kendisini Kratos bile sandığı olabiliyor.
Boy, I do not know. Boy, feed us.
Her neyse, Emir'in ayrıyeten sigortalı bir işi var. Çünkü Emir bir aile babası. Hayatının devam etmesi için çalışmak zorunda. Emir paydos ettiğinde akşam saat 18.00 gibi evinde oluyor. Gelir gelmez ellerini yıkayıp çok sevdiği oğluyla oyunlar oynuyor. O ailesiyle ilgilenen birisi. Emir gibi olun çünkü Emir iyi bir adam. Emir oğlu uyuduktan sonra yeni bir mesaiye daha başlıyor. Bu mesai akşam saat 20'de başlayıp genelde 23 gibi sona eriyor fakat bazı zamanlar gece 1 veya 2'ye kadar uzandığı da oluyor. Emir izlediğiniz tüm videoları bu zaman aralığında yapıyor. Vakit sınırlı, imkanlar sınırlı ama izleyici de sıkıntılı. Emir'in izleyicilerden bir ricası var. Emir der ki, beyler, bayanlar, şimdi hepiniz uslu bir çocuk olun ve sakince abone butonuna tıklayıp bildirim zilini açın. Şaka şaka, böyle demez tabi ama üzülür. %89 abone olmayan kullanıcı ne lan? Yazıktır, günahtır. O halde Emir'i daha çok üzmeyelim. Şimdi üzerinize düşen görevi yerine getirme zamanı. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç, videoyu beğen. Bildirim zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, videoyu zilini aç, videoyu beğen. Abone ol, bildirim zilini aç.